Arkadaşlar, Destan Oyun kanalından hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber elli birinci bölgede hayatta kalmada ekstrem zorluk modundayız abi. Duydunuz evet beni. Öyle bir el fenerim var. El feneri yüklenmemiş. Yüklenmemiş el feneri vermişler bana, evet. Ekstrem zorluk modunda hayatta kalabildiğimiz kadar kalacağız. Kaldığımız an video biter. Hadi bakalım. Challenge koydum kendime. Şuradan şunu alayım bari. Işık saça saça. Alamıyorum. Ha, aldım. Tamam. Ya kardeşim istemiyorum, Allah Allah. Şimdi bakalım ne neler olacak. Hadi bakalım. Önümü göremeden oyunu oynayacağız. Hadi bakalım. Aşağı atlayarak başlayalım direkt bence. Hadi bakalım. Şöylerisi hiç hoşnut gibi durmuyor. Ben buraya girdim bu yüzden. Asansörü bir çağırdım. Asansörden bile bir şey çıkabilir gibi geliyor abi. Bu zorluk modunda ilk defa oynuyorum çünkü. Hah, tamam. Kardeş gelme. Allah Allah. Oha, adamın zırhına ne olmuş? Kardeş kaskın kalmış sadece lan. Ne olmuş sana? Önden yürü. Kardeş hayır. Hayır, bana gelme. Bana gelme. Ona saldır. Ona saldır. Ona saldır. Ona saldır. Erkek adamsan ona saldır. Allah. Video buraya kadar. <laughs> Abi zormuş lan. Neyse, kendime bir hak daha veriyorum arkadaşlar. Çünkü abi zaten çok zor bu abi. Challenge'ı değiştiriyoruz arkadaşlar. Abi birkaç hakkım daha olsun, hadi bakalım. Ne olacak şimdi göreceğiz. Koştuk. Allah. Katil de var. Allah. Açıl. Geçilmiyor ki abi. Direkt canavarlar var burada. Canavarlar ordu kurmuş direkt. Mübarek, Allah Allah. Abi kendime bir hak koyuyorum. beş hakkım var. beş hak. Bir beş kere daha ölürsem video biter. Hadi bakalım. Şöyle atlayalım bu sefer adam gibi. Gidin. Canavar yok değil mi? Tamam, yok. Hadi görüşürüz. Bay bay. Oha. La oğlum, herkes mi buraya toplandı mübarek? Allah Allah. dört hakkım kaldı. <laughs> Harika. Oğlum bayağı zor lan. Bütün canavarlar tek yerde toplanmış. Normal zorlukta mı yapsaydım düşünmedim değil. Şu tarafta bir delik vardı, oraya gideyim. Buradan girersek direkt nallara dikiyoruz çünkü geri öptürüyorlar bize direkt. Bütün herkes o taraftaysa biz de buradan gireriz. E, süper. Açayım. Kapat. Hemen git. Allah abi hemen gittik, tamamdır. Hadi oh. Aç şunu. Kapat şunu. Tamam abi. Vallahi her yerden çıkabilirler abi. Söylüyorum, her yerden çıkabilirler. Ekstrem zorluk modunda hayatta kalmaya çalışıyoruz bildim. Bu nedir? Yanında sadece el feneri var. El feneriyle de vuramıyoruz. Ana. İyi, zombi değil. Zombi değil abi. Böyle canavarlar falan var. Chucky var, Granny var. Her bir türlü bildiğiniz canavar var burada ya. Tamam. Hadi gidelim kardeşim benim. Şöyle yavaş yavaş ilerle. Ben bir şunu tutayım, hadi bakalım. Abi canavarların hiçbiri gözükmüyor. Hadi.
Nerede bunlar hadi. Hadi neredesiniz? Neredesiniz? Hadi bakalım. Nerede bunlar? Aha. Ölmüyor. Vallahi ölmüyor. Ah öldü. Tamam abi son anda kurtardık adamı. Ölmüyor abi. Burada canları da yüksek. Ay. Gelme. Allah öldürdüler bizi. Allah. Abi bildiğin ihtişama gelmişler Allah. Bu oyun modu harbi zor lan. Bir de böyle girelim kostümü almadan. Kıyafet de önemli gerçi ama olsun. Koşalım direkt. Allah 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 Allah. Fake fake fake. Hadi koş kaç kaç kaç. Kaç. Görüşürüz. Hadi bakalım. Aa! İkinci hakkımız da gitti abi. Vallahi çok zor arkadaşlar. İkinci mi üçüncü mü artık sayamıyorum. Üç olsun hadi üç. iki. Lan oğlum bizi kesiyorlar. Ne yapıyorsun ya? Öldür onları. Aa! Kaç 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 kaç. Arkana bakmadan kaç emmi. Emin kaç Emin. Bu kapıyı açma, açarsan zaten yeri öperiz birazdan abi. Aa! Neler geçiyor yanımdan ben bilmiyorum artık. Hayır hayır hayır. Kapatmalıydım hayır. Abi yukarıdan canavar geldi, aşağıdan üçüncü hakkımda gitti. Tamam bu sefer olacak abi. Bakın bu sefer dikkatli ve temkinli olacağız abi. Buradan girdik aşağı şuna bastık. Tamam buradan canavar çıkmazsa şu an şanslıyız abi. Bir kere daha ölürsem dört hakkım gidecek anam. Tamam aşağı inelim buradan. Şu an abi benzin suyuna girersek ölürüz bu arada. Öyle bir zorluk da var, kıyafeti almamaz, almazsanız öyle oluyor. Hadi bakalım. Bir şey yok umarım. Aç kapıyı. Hayır varmış. Al kapat kapıyı. Kapat Allah. Gelme. Aha geldi. Geldi, ah dövdüler. Abi dördüncü hakta gitti. Son hakkımız. Vallahi abi bunda da ölürsek bittik biz. Hadi bakalım. Hadi bakalım abi. Şimdi oradan gidemiyoruz. Oraya yol kapandı bize. O yol kapalı artık bize abi. Biz buradan gideceğiz mecbur. Tamam. Gidelim. Hadi bakalım abi. Bir sürü vallahi şu an. Hadi bakalım abi. Bu silah en kolay ulaşılabilir silah. O yüzden buna geldik arkadaşlar bu arada. Hadi bakalım. El fenerim içeri ışık tutuyor. Aşağı insin asansör. Hadi ya gelecek birileri. Bir canavar manavar bir şey gelecek. Yeri öptürtecek bize birazdan. Bu nedir? Hadi tamam. Bir daha ölürsek zaten abi oyun direkt videoyu kapatıyorum. Hadi bakalım.
Bu video çok kısa. Video başlığı buldum. <laughs> Seni aşağı yollayamıyor muyuz? Neyse şu kapıyı kapat bari. Ne yapayım? Silahımız var en azından bu sefer abi. Bu güzel haber de. Üstümüzde zırh yok. O yüzden ışık da ayrı dert olacak benim için. Hadi bakalım. Buradan ilerleyelim. Bu tarafa gidelim. Hadi bakalım. Aç bunu. Burada yaratık var mı şu an? Yok. Işınlanırsak bak şanslıyız demektir. Işınlanalım. Hadi bakalım ışınlanıyoruz. Güzel. Silahı belki şey yapabiliriz. Range yapabiliriz abi. Güçlendirebiliriz. Ben kilim var. Bu yeter umarım buradaki server'a. Allah gidiyoruz tamam. Hadi bakalım. Ver punch'la direkt abi bu silah. Hadi bakalım. Burada başka bir şey var mı? Yok gibi şu an etrafta bir şey burada abi. Hadi bakalım. Silahımız güçlendirildi. Bu güzel. Hadi bakalım. Gittik bir yere daha. Güçlendirilmiş silahımızla ilerleyebiliriz burada abi. Hadi bakalım. Buradan gidelim. Oh! Hadi donduk. Donduk vallahi donduk. Aa! Abi tek atıyormuş burada Allah. Video bitti arkadaşlar. Hiç kusuruma bakmayın ya. Neyse izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. O zaman başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.